Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem müminler, duaya geçmezden önce Kur'an'ımızdan bir dua örneği verdikten sonra geçmek istiyorum. Kur'an iki duanın arasında yer alır. Başta Fatiha-i Şerif, sonunda Muavvizeteyn, Kul eûzü bi rabbil felak, Kul eûzü bi rabbin nas sureleri. Eddua silahul mümin. Dua müminlerin güç kaynağıdır. Yusuf aleyhisselama bakın. Köleyken sultan oluyor. Cezaevinden devlet başkanlığına, maddede peygamber, maddede hükümdar, manada peygamber, babası, annesi gelmiş, kendisine ihanet eden kardeşleri gelmiş, devlet ve dünya bütün ihtişamiyle ona yönelmiş. O ne yapıyor? O da Allah'a yöneliyor. Ne diye dua ediyor? Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Ya Rab, bana ilim verdin, iktidar verdin. Fadras semavati vel ard, yerleri ve gökleri yaratan Rabbim. Ente veli fid dünya vel ahire. Dünyada da ahirette de yarım, yardımcım sensin. Şimdi senden bir şey istiyorum ya Rab. Merak ettiniz değil mi? Ne istiyor? Kendi peygamber, babası peygamber, dedesi peygamber, yokluktan varlığa ermiş, cezaevinden devlet başkanlığına yükselmiş. Ne ister? Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Ya Rab, beni Müslüman olarak öldür, beni salih kullarınla beraber haşreyle. Bunun aksi varit mi, olabilir mi? Müslüman olarak ölmemek, salihlerle beraber haşrolmamak ihtimali söz konusu mu? Elbette ipler Allah'ın elinde. Ya eyyühen nâsü entümül fukarâ'u ilallah. Ey insanlar, hudutsuz ihtiyaçlarla Allah'a muhtaçsınız. Süleyman peygamber, orduların komutanı, hazinelerin sahibi, devletin başkanı, peygamber rüzgarı emrinde uçak gibi kullanıyor. Hayvanların dilinden anlıyor. Ve böyle olan peygamber ne ister? Hem de üç şey istiyor. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye. Ya Rabbi, bana, anama, babama verdiğin bunca nimet dolayısıyla şükredecek bir anlayış ver bana. İki, İnsanlara tepeden baktırma. Salih kullarınla yaşat, salih kullarınla haşret. Üç, Ya Rab, senin razı olacağın şeyleri yaptır bana. Mevlana da diyor ki, bulut ağlayınca çimen güler, çocuk ağlayınca ananın göksü süde gelir, kul ağlayınca Mevla'nın rahmeti coşar. Muhterem müminler, rahmet peygamberinin bağlısıyız. Merhametle, muhabbetle, sevgiyle görevliyiz. İki Müslüman karşılaşırsa, toka, karşılaşıp tokalaşırlarsa, ellerini biri birinden ayırmazdan önce günahları çözülür. Geliniz lütfen şöyle yerlerinizden bir kalkın, sağımızdaki, solumuzdaki kardeşimizle kucaklaşalım, tebrikleşelim, helallaşalım. Ne kutlu bir manzara, bütün dünyaya örnek bir davranıştır. Allah sizden razı olsun. Şimdi geliniz yerlerimizi alalım, duaya geçelim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Allahümme ec'alna minet tevvabin ve ec'alna min ibadike salihin ve ec'alna minellezine la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Allahümme a'izzel İslam vel müslimin. Allahümme ensurul İslam vel müslimin. Allahümme eyyidil İslam vel müslimin. Ya evvelel evvelin, ya ahirel ahirin, ya zel kuvvetil metin, ya rahimel mesakin, ya hayyu ya kayyum, ya zel celali vel ikram. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rab, bizlere bitmez tükenmez nimetler ihsan eyledin. Sana hamdolsun. Cennet gibi bir vatanın sahibi, mefahir dolu tarihin varisi kıldın. Sana hamdolsun. Bizi minare gölgesinde, ezan ülkesinde dünyaya getirdin. Sana hamdolsun.
En büyük servet, en büyük devlet imana erdirdin. İman nimetini aramadan buldurdun. Sana hamdolsun. Ya Rab, açık, gizli, büyük, küçük günahlarımız dolayısıyla affediyoruz. Bizleri affeyle ya Rab. Allahümme inneke afevvün tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle ya Rab. Ya Rab, bizlere maddi manevi bitmez tükenmez, adede sayıya rakama gelmez nimetler lütfettin. Ama biz bu nimetlerin şükrünü eda edemedik. Sana hakkıyla kulluk edemedik. Seni hakkıyla bilemedik. Hakkıyla anamadık. Bizleri affeyle ya Rab. Allahümme inneke afevvün tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım affedicisin. Bizleri affeyle. Affetmeyi seversin ya Rab. Ya mücibed deavat. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı ağaçlar, taşlar, kurtlar, kuşlar, hannane kütüğü onu tanıdı ve sevdi. Doğruluğuna binlerce delil bulunan kutlu elçiyi bize gönderdin. Onu hakkıyla sevemedik, hakkıyla tanıyamadık, hakkıyla sünnetiyle mütesennin olamadık. Bu davranışımızdan da tevbekar oluyoruz. Bizleri affeyle ya Rab. Allahümme inneke afevvün tuhibbul affe fa'fu anna. Ya Rab, affetmeyi seversin, affedicisin. Bizleri de affeyle ya Rab. Ya mücibed deavat, yaşayan mucize Kur'an-ı Mübin'i bize hayat bahş kitap olarak gönderdin. Ve ya eyyühen nâsü kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun lima fis-sudur. Ey insanlar, Rabbinizden size öğüt geldi. Gönüllere şifa, ruhlara deva diye bizi uyardığın halde mutluluk reçetesi o kitaba uyamadık. Doğruluğun adresini takip edemedik. Bundan da pişman olduk. El açtık, boyun büktük, kapına geldik. Bizleri kabul eyle ya Rab. Şu anda affolmadık bir günahımızı bırakma. Sevince çevirmediğin bir keder bırakma. Ödetmeyeceğin bir borç bırakma. Kabul etmediğin bir duamızı bırakma. Ya Erhamer Rahimin, sevgili Resulü'nün öğrettiği kulluk dilekçesi ile sana sığınıyoruz. Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ent, halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve vaadike mestedat. E'udhu bike min şerri ma sanat. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li zunubi fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Allah'ım biz yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin. Allah'ım lütfettiğin nimetler muvacehesinde sana hakkıyla kulluk edemediğimizi itiraf ediyoruz. Ya Rab, işlediğimiz hataların şerrinden sana sığınıyoruz. Bizleri sen affeyle ya Rab. Ya mücibed davat, ya mutiyel mes'ulat, ya kadiyel hacat. Aile yuvamız kutsaldı. Hayırlı evlatlarımız olurdu. Eşler biri birini severdi. Bizi biz eden değerlerin kaynağında kutsal aile yuvası vardı. Ama elin oğlu bunu hedef aldı. Ailemize sancı girdi. Ailemize sıkıntı girdi. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Ya Rab, bizlere göz nuru, gönül süruru, eş ver, evlat ver, saygıda, sevgide, huzurda, güvende, mutlulukta seni sevenlere bizi rol model eyle ya Rab. Ya Rab, kanımızdan, canımızdan yaratılan ümidimiz, istikbalimiz, evlatlarımızı bizler için hayrul halef eyle. Büyük mahkemende onları bizden şikayetçi değil, şefaatçi eyle. Rabbena ve cealna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Ya Rab, bizi ve evladımızı Müslüman eyle. Ya Rab, bizi bir kafirin babası etme. Bizi bir dinsizin dedesi etme. Müslüman doğduk, Müslüman yaşamayı iman-ı kamille, hüsnü hatime ile sana dönebilmeyi lütfeyle. Rabbi calni mukimes salati ve min zürriyeti. Ya Rab, bizi ve evladımızı namaz kılanlardan eyle. Adem aleyhisselamla Havva validemiz arasına lütfettiğin sevgi ve saygıyı bizim ailelerimize de ihsan eyle. Hazreti Muhammed aleyhisselam ile Hatice annemiz arasındaki ülfet ve muhabbeti bizim ailelerimize de lütfeyle. Hazreti Ali Efendimizle Hazreti Fatıma annemiz arasındaki Sevgi ve saygıyı bizim ailelerimize de ihsan eyle ya Rab. Ya mücibed davat, yüzyıllardan beri, yüzyıllardan beri Anadolu coğrafyasını vatan haline getirdik. Evliya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer. Bir yıkık türbesi üstüne Mevla titrer. Böyle abidelerle bu coğrafyayı vatan haline getirdik. Kaderde, kederde, acıda, tatlıda, etle tırnak, ruhla beden gibi bir ve beraber olduk. Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman. Ya Rab bizi ve bizden önce imanla ebediyete göç edenleri bağışla. Ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Ya Rab müminlere karşı gönüllerimizde kin bırakma. Sen esirgeyen, bağışlayan Mevlasın. Ya Rab dünyanın çeşitli yerlerinde zulüm altında bulunan ehli İslam'a inayetini lütfeyle, yardımını lütfeyle. Ehli küfür gücüne güveniyor, silahına güveniyor ama biz sana güveniyoruz. Dahilek ya Rab, dahilek ya Rab, dahilek ya Rab. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ya Rab sen zalimin hasmısın ama mazlumun dostusun. Filistin'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da e, zulüm altında bulunan ehli İslam'a inayetini lütfeyle. Ehli İslam'ı aziz ve mansur, düşmanlarını zelil ve makhur eyle ya Rab. Vafu anna, vaghfir lena, verhamna, ente mevlana, fensurna alel kavmil kafirin. Ya Rab bizi affeyle, bize lütfeyle, bize merhamet eyle. Bizim yarımız, yardımcımız sensin. Ehli küfre karşı bize yardım eyle ya Rab. Rabbena efrig aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Ya Erhamer Rahimin, camimizde okunan Mevlid-i Şerif'ten ve Hatm-ı Şeriflerden hasıl olan sevabı evvela sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın mübarek ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rab. Saniyen el açıp dua eden şu insanların, ekranları başında takip edenlerin, yakınlarından ebediyete irtihal etmiş olanların ruhlarına armağan eyledik. Sen vasıl eyle ya Rab.
Ya mücibed davat, Hatmi Şerif sırasında geçen Esma-i Hüsna'nın hürmetine, yapılan tilavet secdeleri hürmetine, İsmi Azam hürmetine, mağdurların, mazlumların sığınağı olan bu mübarek milleti, bu aziz vatanı her türlü şakavetten, hıyanetten hıfz-ı emanında eyle ya Rab. Ya mücibed davat, bizi Kur'an ahlakıyla ahlaklandır. Kur'an-ı Mübin'i yuvamızın, yurdumuzun avizesi eyle. Sıratta yolumuza nur, mahşerde şefaatçi eyle. Bizi sevgili Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklandır. Dünyada ravzasını ziyaretleri, ukbada da şefaatine nailiyetleri ihsan eyle. Mümin doğduk, mümin yaşayıp iman-ı kamile, kamil ve hüsnü hatime ile La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek tekmili enfas edip sana kavuşabilmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rab. Ya Erhamer Rahimin, Kur'an'ında şöyle buyuruyorsun. İnnellezîne kâlû Rabbunallâhu sümme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâike. Rabbimiz Allah'tır deyip sonra Allah'a giden yolda olanlar var ya, onlar dünyadan ayrılırken melekler onlara gelir, üzülmeyin, kederlenmeyin, geride bıraktıklarınızdan kaygılanmayın, başınıza geleceklerden endişelenmeyin. Biz size dostuz, biz sizinle beraberiz dediklerini beyan buyuruyorsun. Ya Rab, dünyadan ayrılışta bizi yalnız bırakma, meleklerini bize eş ve yoldaş eyle ya Rab. Kabirde kabrimizi bize cennet bahçelerinden bir bahçe eyle, cehennem çukurlarından bir çukur eyleme. Ya Rab, kabir ötesinde, mahşerde ve cennetin meleklerinin selamun aleykum bima sabertüm fe ni'me ukbeddar. Selam müminler, selam, sabrettiniz, hak ettiniz, tebrikler, tebrikler diyerek cennetin meleklerinin tebriklerle karşılayacağı bahtiyar kullarından eyle ya Rab. Ya mücibed davat, bir ömrün, gençliğin, servetin, bilgi nereden kazandın, nereye harcadın, ne öğrendin, öğrendiğinle ne iş yaptın, hesaplarının sorulduğu gün bizi rüsvay etme ya Rab. Kazandırdın, kaybettirme, yükselttin, düşürme. Yevme la temliku nefsun li nefsin şey'a vel emru yevme izin lillah.
Bugün kimseden kimseye fayda gelmez. Bugün iş Allah'a kalmıştır hükmün tecelli ettiği gün. Bizi rüsvay etme ya Rab. Yevme tüble serair, gizli sırların ayan oldu günde bizi rüsvay etme ya Rab. Yevme tebyallu vücuhum ve tesveddu vücuh. Bir gün olup nice yüzler ağaracak, nice yüzler kararacak. Yüzlerin ağardığı, karardığı günde yüzlerimizi karartma ya Rab. Yüzlerimizi ağ et ya Rab. Amel defterlerini sağ tarafından alanlardan eyle ya Rab. Ya eyyetühen nefsül mutmeinne irci'i ila rabbike radiyeten merdiyye. Ayetlerimi fikir, zatımı zikir ile gönlü, ruhu doyuma ulaşmış olan kişi dön Rabbına, Rabbin senden razı, sen ondan razı. Gir has kullarımın arasına, gir cennetime, hitabına muhatap olacak bahtiyarlardan eyle ya Rab. Ya alime ma fis sudur, ahricna ya Allah mine zulümati ilen nur. Gönüllerden geçenleri bilen Allah, karanlıklardan, zulümden, zulmetten, anarşiden, vahşetten bu mübarek milleti aydınlığa kavuştur ya Rab. Allahümme habbib ileynel iman ve zeyyinhu fi kulubina ve kerrih ileynel kufre vel fusuka vel isyan ve ec'alna minel raşidin. Ya Rab, bize iman ve itaatı sevdir. Sana giden iman caddesinden ayaklarımızı kaydırma. Nefse, şeytana, şeytanlaşmış insanlara uydurma. Ya Rab, mülk senin elinde, gönüllerimiz senin elinde. Gönüllerimizi karşılıklı sevgi, saygı duygularıyla meşbu eyle. Kinden, nefretten, öfkeden, düşmanlıktan hıfzu emanında eyle ya Rab. Ya mücibe davat, kul çaresiz kalıp da Rabbim deyince onun duasına icabet edeceğini müjdeliyorsun. Emmen yucibül muzdarra izâ de'âh ve yekşifü's sû. Ya Rab, hastalarımıza şifalar, borçlarımıza edalar lütfeyle. Affetmeyeceğin bir suç bırakma. Affetmediğin bir günahımızı bırakma. Sevince çevirmediğin bir keder bırakma. Ödetmeyeceğin bir borç bırakma. Kabul etmediğin bir duamızı bırakma. Allahümme inni eselüke imanen kamila ve yakinen sadika ve lisanen zakira ve kalben haşi'a ve ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve halalen tayyiba ve tevbeten kablel mevt ve rahaten indel mevt ve mağfireten indel hisab vel fevze bil cennet ve necate minen nar. Ya Rab, olgun bir iman lütfeyle, apaçık derecesinde bir bağlılık ihsan eyle. Dilimiz seni ansın, gönlümüz senin sevginle dolsun, rızıklarımızı helal ve bol olarak ihsan eyle. Ecelden önce tevbe, ecel sırasında kolaylık, ecelden sonra da mağfiret lütfeyle. Cennetinle mutluluğa erdir, cehenneminden himayende eyle. Ya Rab, el açıp dua eden şu insanların vücutlarına sağlık, kazançlarına bereket, yuvalarına, iş yerlerine başarılar ihsan eyle. Bu Ramazan'ı ömrümüzün son Ramazan'ı etme. Sıhhat ve saadetle, huzur ve afiyetle bayrağımızın gölgesinde nice bayramlara, eninde sonunda da cennet ve cemalullah bayramına yetişebilmeyi nasip ve müyesser eyle. Şu konuda da dua edilse de şu cemaat amin deseydi diye gönüllerinden geçiren kardeşlerimizi korktuklarından emin, umduklarına nail eyle ya Rab. Resulü Sakaleyn Muhammed Mustafa ra salavat. İmamül Harameyn Muhammed Mustafa ra salavat. Ceddül Haseneyn el Ahseneyn Ahmed Müşteba ra salavat. Azameti Hudara, icabeti duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin. Salat sana, selam sana ey Allah'ın elçisi. Salat sana, selam sana ey Allah'ın sevgilisi. Salat sana, selam sana ey gelmişin ve geleceğin bir tanesi. Hayırların fethi, şerlerin defi, duamızın kabulü, Rabbimizin rızası için El Fatiha.
Muhterem cemaat-i Müslümin, hocamıza teşekkür ediyoruz. Hocamız acil.